Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on dört yirmi bir Mayıs haftası İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirirsiniz diyerek standart açılışımı yapmak istedim. Ee, şöyle açalım bakalım falınızda bu hafta için neler var. Ay ne güzel, bu aralar böyle küçük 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 sonra da büyüyen sıkıntılardan kurtulduğunuz görünüyor. Başınızda bir sıkıntı var sizin ya. Çözmeye çalıştığınız baş kısmında olan düşüncesel sıkıntılar da olabilir tabii ama hemen açalım bir bakalım. E, aile konularında nasıl bir engel koydunuz önünüze? Evinizle alakalı bir engel var. Aslında bu haftanın ana konusu hane, ev. Hani yapı olarak bir sıkıntı. Kafanızda dert görsellerinde çıkıyor. Şimdi pazartesi günü nasılsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki böyle havadasınız. Kafanızın üstünde de kocaman bir ev görseli ve karanlıkta çıkmış. Geçmişe doğru bakıyorsunuz. Ayaklarınızın altında insanlar var. Hani e, ayaklarınızın altında olması, yapmanız gereken, konuşmanız gereken insanları sanki bir kenara itmiş. Hanenizde yapılması gereken bir konuya odaklanmış olarak görünüyorsunuz. Hani çocuklar etrafınızda dolanıyor, sizin kafanızda başka iş var gibi düşünün. Bu işle alakalı pazartesi, salı, çarşamba bayağı bir yoğun görünüyorsunuz. Hani evinizi mi değiştireceksiniz? Ev değişikliğiyle alakalı konuşmalar mı yapacaksınız? Evde bir tadilatınız mı var? Ev, ev, ev diyeceğiniz bir pazartesi, salı, çarşamba sizi bekliyor diyebilirim. Burada e, böyle arkanızda bir sanki uzayıp giden bir konuymuş gibi de görünüyor. Hani bir süredir ayaklarınıza dolanan bir konuymuş gibi de görünüyor. Geçmişten almış, bu haftaya koymuş, bu haftada bu konuyu çözmek için uğraşacaksınız. Aslında bir bölümünü de çözeceksiniz. Netlik böyle e, hani oh be rahatladım kısmı önümüzdeki haftalara kalabilir ama büyük bir bölümünü bu konunun netleştirecek olduğunuzu görüyorum. Çözecek olduğunuzu görüyorum. Çünkü havada kalmış bir konu olarak da karar veremediğiniz bir konu olarak da görünüyor. Ama bu hafta bence bu konuyla alakalı bir karar vereceksiniz. Hatta üç aşamada verilecek bir karar olarak görünüyor. Direkt böyle kafanızın arkasında başka bir kafa var sanki de hem öyle hem böyle düşünerek bir karar oturacak arkadaşlar bu hafta. Şimdi ilişkiler olarak neler var? Şöyle bir bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba. Dediğim gibi yani bu aralar ilişkiden çok pazartesi, salı, çarşamba evim diyeceksiniz. Evimde olan konu diyeceksiniz. Bir malla alakalı, mülkle alakalı bir konu görselleri çıkmış. Hani sadece evim derken malınız, mülkünüz ya da arsanızla size ait olan, içinde yaşamış olmaya da bilirsiniz. Aslında burada kafanıza takılmış bir konuya çözüme ulaştıracaksınız. Bir. İkili ilişkilerde eşler arasında ufak tefek kırgınlıklar olabilir. Özellikle Perşembe günü böyle bir e, Sanki böyle siz bir şeylere odaklanmış, bir şeyleri yapmaya çalışırken arkanızdan böyle sizi lafıyla dürten bir kişi görseli var. Eşiniz ya da hanenizde bir kişi e, durup durup sanki size bir şeyler söyleyerek sizi böyle ufak ufak sinirlendirmeye başlıyor. Hani laf çarptırma diyebilirsiniz, karşılıklı atışma diyebilirsiniz. Küçük küçük atışmalar, çok büyütülecek atışmalar değil ama biraz sizi rahatsız edecek. Yani karşısında parça parça olmuş, hani bir şeyle ilgilenirken sen de çıkma karşıma der gibi çıkıyorsunuz. Burada e, şu durum bir de aynı zamanda arkadaşlar, eğitim hayatı olanların eğitim hayatında bir konuda karar vermesi ya da toparlanması gerektiği anlamına da geliyor yalnız. Onu da belirtmiş olayım. Hani sanki böyle e, dersi var diyelim ki ama önüne yük yapmış, çalışamamış, sıkıştırmış, böyle hani artık buradan çıkmak nasıl çıkılacak der gibi böyle bir karanlık döngünün içerisinde hissediyor kendini. Tabii ki çıkıyor. E, hatta bu sıkışıklığı da ders konularıyla alakalı diye söylüyorum. yedisinden beri olan bir süreci toparlamaya çalışan bir öğrenci görselinde de çıkıyor aynı zamanda. Onu da hemen buraya geçmeden söylemiş olayım. Ve burada zaten ilişkilerde de e, şimdi bu bunu bir öğrenci olarak değerlendirecek olursam ben çevresindeki insanlardan laf yediği için de parça parça kontrolsüz tavır ve hareketlerde olma riski var. E, genel anlamıyla aslında çarşambadan sonra perşembe günü ili, e, iletişim konularında sıkıntılar yaşanabilir. E, yılan gibi diliyle sokmaya çalışan bir kişi var aslında çevrenizde ve bu her laf söylediğinde sanki böyle siz bir parçalara ayırıp ayrılıp tekrar toplanıyorsunuz ve karşılık vermeye çalışıyorsunuz. Genelde geçmişten günümüze laf sokma görselleri gibi çıkıyor. Hani böyle dikteleme, e, sen bunu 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 yapmıştın, keşke yapmasaydın. Tabii böyle keşke gibi kibarca da konuşacağını düşünmüyorum. Çünkü yılan dili de çok hani böyle naif konuşacak bir kişi de değildir. Böyle bu e, konuşma süreci de hafta sonuna kadar devam ediyor. Düz bir çizgide yani hani hiç standartını kaybetmeyecek bu kişi. Ne söylüyorsa söylemeye devam edecek anlamına geliyor. Sadece hafta sonu e, bu kişinin böyle bir <clears throat> karar verip bu konuları dozunu sanki biraz daha arttıracağı görselleri var. Hani söylüyorum söylüyorum anlamıyorsun. Ha anlamıyorsan o zaman biraz da kavga edelim durumuna getirebilir süreci. Hane içerisinde hafta sonu için yol var. Burada yolda birleşme görselleri de var. Hani sadece sizin değil bir, bir, bir iki kişiyle daha birlikte olup bir yol kararı verebilirsiniz. Kısa bir yolda değil aslında. Kafa dinleyeceğiniz temiz bir yol olarak görünüyor ama e, burada da gene hanede bir kişi bu konuda maraz doğuruyor. Yani bir sıkıntı çıkartıyor. Burada da çünkü akrep görsellerinde sanki e, siz bir konuyu ya da bir yolla ilgili kararı verirken o yandan yandan kuyruğuyla bu konuyu deşerek e, karar vermenizi ya da bu konularla ilgili netleşmenize engel olacak görsellerinde çıkıyor. Bu hafta aslında hane ve ikili ilişkilerde karşı tarafın mobbing ile karşılaşma, baskısıyla karşılaşma durumunuz söz konusu olabilir.
Ee, üzerinize üzerinize gelme ihtimalleri yüksek aslında. Ya diliyle ya davranışlarıyla sizi rahatsız edebilecek kişiler çevrenizde var. Ama siz bir konuya odaklanmışsınız. O konuyla alakalı hani böyle sanki görmezden geliyorsunuz çevrenizdeki insanlara. Benim şunu halletmem lazım dediğiniz bir hafta diyebilirim arkadaşlar. İş konularında rahat bir hafta. Sadece pazartesi sisli puslu görsellerde çıkıyorsunuz. İşte önünüzde yapmanız gereken, çözmeniz gereken bir konu vardır. Çok kısa sürede çözeceksiniz. Çevreniz çok dolu çıkıyor. Çevrenizde küçük küçük tanı, tanımadık hani böyle devamlı uğraştığınız, hani can ciğer değil ama uğraşmak zorunda kaldığınız insanlarla aynı şekilde geçtiğimiz haftalardaki gibi mücadele devam edecek. Yeni iş görselleri yok ne yazık ki bu hafta. Ee, şöyle diyebilirim ama Ee, burada yirmi üçünden sonra, yirmi üç yazısını gördüğüm için söylüyorum. Elinize bir anahtar almış bir işle alakalı görüşme yapabilirsiniz. <clears throat> Yani bu hafta değil, bundan sonraki haftalar olabilir. Bir de <clears throat> iş tamamlanması ve para alma görseli var. Perşembe günü için o da arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde tamamlanmış bir işin karşılığında para alıyorsunuz görselleri var. Hak edilmiş, elinize geçecek bir para olarak görünüyor. Peki burada neler var hemen bakalım. Burası maşallahı var gördüğünüz gibi, akmasını beklerken biraz konuşalım. Bu haftayla alakalı gördüklerimi size ilettim. İş ve para konularında şanslısınız ama hanenizdeki bir karışıklığı çözerken bazı kişilerle sorun yaşayacaksınız diye toparlayabiliriz falımızı. Bu arada özel fal bakımlarıma başladım. Numaramı hemen buradan hatırlatayım. beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. Bana ulaşmak isteyenler WhatsApp hattından ulaşabilirler. Şimdi burada da aslında şöyle bir şey var. İş yükünüzün başınız baş bölgesine çok yoğun olduğunu, çok düşünerek iş yaptığınız görünüyor. Burada e, pazartesi salı dedim ya, bir yoğunluk, bir baskı var ama sonrasında teker teker sanki iki, dört, beş, beş kişiyle e, arkası arkasıya konuları çözerek yolunuza devam edeceksiniz. Son çözmeye çalıştığınız ya da kişilere atlayarak gitmeye çalıştığınız kişi e, sıkıntılı ve bir kişi sanki onun gözünü kapatıyor. Konuşmalarda araya girme, konuşmanın bitmemesi, netleşmeme gibi bir durum olabilir. Şimdi burada neyi demek istiyorum? İşinizle ya da konularla alakalı patron ya da şef. Ona gidene kadar iki üç kişiyle bu konuyu halletmeye ya da bu kişilerle bazı şeyleri halledip ona gitmeye çalışacaksınız. Ama bu kişinin önünde bir kişi sanki konuşmaya engel olacak. Konuşmanız gereken bir kişiyle hafta sonuna kadar diyeyim ben. E, konuşmak için mücadele vereceksiniz ama hep bir öteleme, hep bir ertelenme durumu olabilir. E, yoğun ve kafasında bazı sorun görselleri var. İlişkilerde de aslında çevreniz biraz sıkıntılı. Yani sizin sırtınızda bazı yükler var. Yani aslında burada şöyle söyleyeyim. Bayan dinleyicilerim için çocuk yükü ve e, Ayaklarına dolanmış bir konu görselleri var bu hafta için. Erkek tarafına baktığım zaman da sırtında kocaman bir hörgüç var. Yani kazanması gereken parayla alakalı bir sıkıntı ve kemikleşmiş, hani bazı kemikleşmiş borçlarla alakalı da sıkıntılı görünüyor. Burada eşler yan yana sıkıntıyı paylaşmış, birbirine destek olarak da çıkıyorlar aslında. İlişkilerde de şunu söyleyebilirim. Her iki tarafında bazı sorunları var. Burada kalben bir olabilirsiniz ama kafalar başka yönlere, başka yerlere çevrilmiş, mücadele ediyor olarak görünüyorsunuz sevgili dostlar. Bakın bir taşınma olayı bu hafta için organize edilebilir. Hani böyle aktif olabilir bu haftanız bu konularla alakalı. Onu da belirtmiş olayım. Evet, güzel bir hafta diliyorum. İyi dediklerimiz önünüze çıksın, ışık olsun. Halletmeniz gereken konuları halledin. Almanız gereken paraları alın. Aşk arıyorsanız aşkı bulun diyelim. Bu hafta öyle çok ben aşk görmedim açıkçası. Olanların ilişkilerinin sürdürüldüğü görseller var. Ondan sebep bu haftalıkta bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.